Şunu kuru olarak içeri bırakıyorum. Bu sırf kuru. Tamam mı? Sularını tazeledim farklı kaplara. Şimdi şurada bir kaşık olacaktı. Ay çok yorgunum. Dostlar size önemli haberlerim var. Haydar çok hasta. Klinikteydim. Daha yeni geldim. İnşallah tedaviyle iyileşecek. Söylemek istediğim aslında o değil. Biraz yorgunum ama bizim yaşlı kediyi biliyorsunuz. Bilmeyenler için, yeni gelenler için de şuralara fotoğrafını ekleyeyim. Yaşlı kedimiz de çok hastalandı. Onu kaybettik maalesef. 15 yaşındaydı. Geçtiğimiz yaz bir sürü tedaviler ettirmiştim biliyorsunuz. Burada doğduğu evde orada bir teyze onda kalıyordu. Kış bitene kadar onda kalacaktı. Fakat artık organ yetmezliğinden daha fazla dayanamadı. Ve o teyze çok üzgün. Ayrıca onun annesini bile bilen bir teyze. Kardeşlerini bile bilen bir teyze. Üzgün ama ondan başka kediler de var. Onlara da bakıyor. Ben de çok üzgünüm. Çok emek verdim. İsterdim biraz daha mutlu, huzurlu yaşasın ama onun için maalesef çok üzgünüm. Fakat bu Haydar'ı düzeltebilmek için elimden geleni yapacağım dostlar. Sadece şunu söylemek istiyorum. Gerçekten hem moralmen hiç iyi değilim, hem fiziksel olarak çok yorgunum. Biraz önce klinikten geldim. Haydar'ın devam eden ilaçları var. Belki tekrar kliniğe gidebilirim. O yüzden mazur görürseniz bugünkü canlı yayını yapamayacağım. Onu şimdiden hani söyleyeyim dedim. Keşke kendimi iyi hissetsem, sohbet edebilsek benim için de iyi olurdu ama bu defalık artık kusuruma bakmayın dostlar. Öyle yani böyle üzücü haberler vermek istemezdim ama maalesef yaşlı kedimiz artık hayatta değil. İnşallah Haydar ve diğerleri sağlıklı yaşayabilirler. Neyse devam edeyim. Ben beslemeye devam edeyim çünkü onlar biliyorlar, kavga çıkmaya başladı. Bu arada güzel bir vitamin aldım Haydar'a. Antibiyotiğinin yanında. Haydar bu defa öyle böyle değil. Çok hasta arkadaşlar. Sesim gidiyor mu acaba oralara? Öyle böyle değil. Bayağı bir hasta. İyi bir vitamin aldım. Şeyleri düşmüş, kan değerleri falan. İştahtan kesilmiş. Hem iştahını açacak onu. İnşallah toparlayacağım yani. Haydar çünkü yaşlı kedi gibi değil. Haydar daha 6-7 yaşında falan. Yaşlı kedi 15 yaşındaydı arkadaşlar.
Şunları da koyalım da. Ya bağırışmayın, ödümü koparmayın. Zaten canım sıkkın. Gel gel, daha güzellerini hazırlıyorum size. Gel. Ayrı ayrı şey yapayım da. Daha kalmasın. Şimdi onları ayrı ayrı yerlere koyayım da. İşte arkadaşlar, işte senin moralin bozuk, sen hastasın, sen yorgunsun, anlamaz bunlar. Bunlar aç oldu mu yemeğini isterler yani, yapacak bir şey yok. Şunu da ezelim. Şimdi ayrı ayrı yerlere koyayım. Gel pis, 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 pis. Gidip oradan yiyorsun ha. Gel gel. Pis, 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 pis. Birazını şöyle koyalım. Gel pis, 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 pis. Gel pis, pis, pis. Birazını da şöyle koyalım. Heh, yer o şimdi. Ben orada yiyeceğim diyor abi. Rıfkı. Niye sen benimle muhatap olmuyorsun bugün? Gel. Ne oldu Rıfkı? Bak bu çok güzel mama. Bu çok güzel bundan. Ne oldu Rıfkı, senin canın mı sıkılıyor? Bak bu çok güzel. Gerçekten bak. Ya. Ama adamın arabasını kirletmeyelim. Gel istersen. Gel şöyle biraz. Hani o kadar da saygısız olmayalım değil mi? Gel Rıfkı. Rıfkı gel gel Rıfkı. Rıfkı gel. Gel çocuğum gel. Aferin aferin. Aferin. Gel. Gel. Gel çocuğum. Heh, orada ye istersen sen. Ha? Orada ye. Aferin benim Rıfkı'ma. Uy benim Rıfkı'm az kaldı. 18 Mart'ta yine bir kar varmış arkadaşlar. Yeniden kar yağacakmış. Bilmiyorum bu sene herhalde yaz gelmeyecek midir nedir? 18 Mart karını da işte birkaç gün atlattıktan sonra Allah izin verirse artık bu çocukların dişiymiş erkekmiş demeyeceğim. Artık hepsini sırayla kısırlaştıracağım inşallah. Konservenin de kokusunu duyan toplanıyor yavaş yavaş.
Rıfkı. Güzel mi? Kendi gölgemi çekmeye de üstüme yok yani. Şöyle durayım bari. Güzel mi? Yerlere düşürmüşsün ama onların taşını temizleyelim. Ah, kızım. Yukarıda yoktu, gelmemişti. Kardan bir gün önce beslediğimden. Sonra kar kalkınca yeni yeni çıktı ortaya. Arven Arven dediğim de bu. Bu biraz hızlı kaçıyor. Adını söylemeyi unutuyorum ben bunu. Şurada da bir tane bir ayağı aksayan bir kedi var. Yani yıllardır ayağı aksıyor da o müsait olunca çıkıyor. Her zaman çıkmıyor. Zaten bir saate geliyor şuradan şuraya yürümesi. Gel.